Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birbirinden yaratıcı insanların efsane videolarına bakacağız. Videoya geçmeden önce beni Instagram adresimden takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Bu videoya da like'ınızı atıp içinizden gelen güzel de bir yorum yazdıysanız ve 0 TL'ye beni destekleyip ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. Şu videoları Insta'da gördüğüm zaman o kadar şaşırıyorum ki. Abi zoom'u geri çekiyor, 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 bitmiyor ya. Ya sen bunu nasıl çizdin? Bu nasıl bir program? Yani baksanıza, gözünden çıktı olaylar, oradan tablo oldu. Oradan başka tabloya zoomluyor şimdi. O astronotun camının, uçağının şeyinden, dumanından, oradan ejderin ağzının, gözünün içerisinden. <laughs> Abi nereye kadar gidecek bu? Bu nasıl bir yetenek? Bu nasıl bir çizim? Ben gerçekten anlamıyorum. Lütfen BTS'i yap. Nasıl ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Adam bir sopaya 6 tane kalem sabitlemiş. Bir yerden 6 tane portre mi çiziyor? Ben buna ne diyebilirim ki ya? Ben buna bir şey demek...
Düşmez bana.
Saf bir yetenek ya. Allah Allah. Şuna baksanıza. Abi gerçekten müthişsin ya. Seni bir alkışlayayım. Harika. Ben daha bir kalemle çizemiyorum. Adam tek seferde 6 kalemle çizdi. Sen de mi çizim yapacaksın abi? Yok artık çizimin bence en üst seviyesini gördük. Sen tek kalemle çiziyorsun. Adam 6 kalemle çizdi. Yap bakayım. Cilt tonu yapıyor herhalde. Yalnız harbi bir cilt gibi oldu ya. Bak yüzünde bir parlaklık var. Güzel bir cilt oldu. Bu hangi karakter? Ablanın çok uzun saçları var. Oo abla Disney prensesi gibi oldu ya. Saçlara bakar mısınız? Yalnız para koktu. Ortalık <laughs> para koktu. Yani şu saçın yapılması sizce kaç paradır ya? Bir kesimin 300-500 lira olduğunu biliyorum. Bu kadar yapılması bence çok pahalı. Ama müthiş saç. Bu galiba şu örgü muhabbetiyle stop motion'ı birleştirmişler. Evet, örgü gibi bir şey yapıyor. Şu an çizim falan değil. Hem de stop motion yapıyor. Elmayı çizdi gibi ama aslında çizmedi. Evet, elmayı aslında gerçekten yaptı. Isırdı falan, ilginçti. O kadar güzel bir şey yaptı ki yani çok da konuşamadım üstüne. Aa, bunu biliyorum. İpleri geçire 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 birini yapacak. Acaba kimi yapacak? Şu an dikkatle bekliyorum. Kim geliyor? Oo. <laughs> Abi dizi karakterleri arasında en sevdiğim karakter geldi, Heisenberg. Aranızda Breaking Bad izleyen dizi gurmeleri kendini kesinlikle belli etsin. Kimler izledi görmek istiyorum. Abi Heisenberg deyince bende akan sular duruyor ya. Say my name Mr. White, you're goddamn right. Keşke o diziyi unutsam da bir daha izlesem ya. Bu tuvalette ne işimiz var acaba? Abla tuvaletini yapacaksın da biz de tuvaleti kırdın abla. Nasıl bir video anlamadım ki. Evet. Ha. <laughs> O kadar garipti ki yani <laughs> bir şey diyemedim ya. Abla tuvaletin hepsi mi acaba pasta?
Ayrıca pastaya niye oturuyorsun? Yani o da bir nimet yani sonuçta. Yenecek bir şey de. Çok garip ya. Pastadan niye tuvalet yaptınız? Biraz <laughs> gereksizdi ama ilginçti yani. Bir müşteri gerçekten imkansız olan bir şey istedi. Ne istedi? Bunu tırnağına koymasını mı istemiş ne? Tam anlamadım. Allah Allah, dur bakalım. Tırnağına bir animasyon yapıyor. Hangi animasyon ona da dikkat edemedim. Yazıları okumaya çalışıyordum. Washington falan filan. Ne oldu şimdi? Abi bayağı pahalı bir şey mi oldu? Ne oldu? Miguel. Bu hangi şey ya animasyon? Aa, karanlıkta bayağı şey oluyor. Neydi bunun adı? Onu unuttum. Karanlıkta parlıyor. Abi çizim yapmayın artık ya. Adam diyorum, bir kalemle diyorum, 6 tane çizdi diyorum. Daha ne anlatıyorsun? Sen Pikachu'yu mu çiziyorsun? Yalnız çizim... Aa, sarıyı atınca bak neon gibi oldu. Şu an parladığını görebiliyorum. Sanki harbi elektrik varmış gibi. Yani neon ışıkla çizilmiş gibi. Çok iyi ya. Sen ağaç çizeceksin galiba. Biraz fazla boya değil mi ya o? Boyaları fazla fazla bırakmışsın ama ilginç oldu. Bir buket oldu. Bak ben videodayken bana mesaj atmayın. Neyse devam edelim. Buket oldu. Gayet elle tutulabilir de görünüyor. Hadi ne yapalım? Kirby halı yapalım. Yapalım. Kirby neredeydi ya? Kirby acaba Pokemon falan mıydı? Bakayım. Bu halı mı şimdi? Aa, ne güzel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu. O çok canlı duruyor ama. Yani hiç öyle halı gibi soluk falan değil. Bayağı canlı renkli bir şey duruyor. Güzelmiş vallahi, ben alırdım bunu. Abla galiba yara izini bir sanatsal bir şeyler yapacakmış. Kalp ameliyatı falan geçirmiş abla. Geçmiş olsun abla. İnşallah iyileşmişsindir. Oo, yara izi bayağı güzel bir kelebek oldu ya. Ne kadar ilginç bir kelebek bu. Böyle korkunç bir kelebek gibi. Bu Pikachu ekmek mi ya? Pikachu ekmeği mi bu? Kes bak. Aa, ne kadar <laughs> güzel. Ben ne bileyim, kulaklı mulaklı Pikachu ekmek bilemedim ya. Çok hoşuma gitti gibi de gitmedi gibi de. Bu ablanın suratı, yemin ediyorum sol taraf oynamasaydı sağ taraf diyecektim ya. Abla suratını niye oynattın? Vallahi bir an ben sağ taraf senin kafan zannettim. Yalnız ortadaki mi onun gözü mü? Yok, ağzı solsa. Ha, ortadakinin üstü gözü. Ne kadar ilginç ya. Hepsi ablanın suratı olabilir. Bu ilişki artık ilerlemiyor. Özür dilerim. Aha, ayrılık geliyor. Neyi kastediyorsun? Bu adam Ratatouille'da mıydı ya? Tam hatırlayamadım ama sanki orada gibi. Ayrılığın üstüne spora gittin, kaslandın abi. <laughs> Aga be. Üzüldüm şimdi ya. Abi yalnız çok iyi olmuş. Bu ne? Yumurta mı acaba? Bunları kapattın. Bu manyetik bir şeyler var ama anlamadım. Yumurta. Güzel de. Bir şey olmayacak mı? Video bu kadar. İçine ne koydun abi? Onu da görseydik keşke. Bu galiba bir deniz kızı kuyruğu ya. Of, yalnız fena yapmışlar. Abi bu su parklarında falan kullanılıyor herhalde. Ablalar bunu giyiyor. Ondan sonra gösteri falan yapılıyor. Yalnız müthiş ya. İnsanlar da fiyatını mı ne soruyormuş? Bence bu çok pahalıdır abi. Baksanıza ışıklı mışıklı. Bayağı uğraşılan bir şey yani. Ne olacak? 50 lira olacak hali yok ya. Yine her zamanki gibi bir şeylerin rengini tutturma videoları da geldi sonunda. Tabi yaratıcı insanlar olur da bu olmaz mı? Kivi'nin rengi Dışı oldu gibi. Dışı tuttu. Ortadaki o şey çekirdekler falan biraz daha sanki düzeltsen daha mı iyi olur? Tamam. Heh, evet. Heh. Şimdi oldu işte. Ben de biliyorum aslında bir şeyler. Çok sevimliler. İçlerinde numara var mı falan diyor. Zarların güzelliğine bak. Abi Pikachu'lu zar yapmışlar yani. <laughs> Ne kadar tatlı. Bununla sabaha kadar oyun oynarım ben. Oh, bu neyli? Snorlax mıydı bu? Bu şişman olanın adı herhalde Snorlax'tı diye hatırlıyorum ya. Başka neli var? Bu arada benim en sevdiğim Bulbasaur'dı. Gerçi Charizard'ı da çok severim. Hepsini çok seviyorum ya. Çok tatlı bir zar. Bu abiler neyi birleştiriyor? Ahşap mı? Ha, içine herhalde bunun epoksi falan dökülecek. Tamam. Yap bakalım, karıştır güzel güzel. Oo. Da nasıl, niye öyle parça parça bir masa yaptınız? Ortaya ne çıkacak onu anlamadım. Tamam, mavi. Ha, deniz bu, anladım. Baksanıza şu köpürmeleri falan ne kadar güzel verdiler. Harbi bir köpürme görüyorum yani orada. Bence dünyanın en güzel masası bu. Bu ne? Yine epoksili bir şey yapacak. Ne yapacağını anlamadım. Aa, onun o küçücük şeyin içine ne yapıyorsun ya? Aa, bayağı Venom oldu. Aa, çok güzel oldu ya. Harbi tehlikeli bir şeymiş gibi. Ne çizdin abi? Göster bakayım. Aa, bunu biliyorum ya. Müthiş. Videoyu negatife aldığınız zaman çizimin renkleri ortaya çıkıyor. Abi müthiş çizdin ya. Sen bunu nasıl çizdin acaba? Muhtemelen çizerken kamerayı açtı, negatife alıp öyle çizdi. Bu abla ağlıyor mu ya? Bu çizim mi? Bu abla bir saniye. Bu abla saydam. Ben arkasını görüyorum <laughs> ablanın, nasıl olabiliyor? Abla senin arkana nasıl görebiliyorum ya? Allah Allah. Hiç anlamadım. Çizim desen değil, çizim değil desen çizim. Abla saydam desen değil. Nasıl bir insan saydam olabilir ki? Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden yaratıcı insanların ortaya çıkardığı efsane videolara baktık. Umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer bu tarzda daha fazla eğlendirici video istiyorsanız videonun alt kısmındaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde bana destek olmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hepinizin desteğini bekliyoruz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.